Kapım açılıyor böyle. Böyle iyi.
Seni salıncakla sallayayım mı?
Gittiler. Beni salıncakta sallama.
Bana ver, ben de sana şeftali vereyim.
Kedi. <laughs> İnanılmaz iyi bir bu arada sözleşme. Tamam. Olur.
Ne kadar uyumlu değil mi? Ya fıt fıt yapsam da aynı şey olur.
Ne kızıyorsun? Sanki beyaz.
Dedim bu arada, haberin olsun.
Aa, altta kırmızı sanki.
Evet. Bu mu?
Tam değil. Onu yap. Fırtına varken biz burada böyle piknik yapmaya karar verdik ve her şey uçuyor.
Isırmayı denesene be. Yumuşak zaten. Oradan içini kemir.
Ekşi mi bu?
Çek ayağımı oturacağım.
Annemler de arkada bağırışıyor. Şurada tepeye çıktılar. <laughs> Babamın kafası gibi. Hanımcılık. Yalnız sen hem cipsimi aldın hem kolamı ve bana şeftaliyi bölmedin.
Ama bölünmüyor ki, çok sulu.
Kazıklandım. Benden nasıl duruyor?
Ne kadar güzel duruyorum. Keşke güzel olsa. Güzel abla.
Ama önden güzel değil işte. Mesela şuradaki dikişim biraz azalmış ama buradaki dikişim hala duruyor.
Daha güzel.
Urla'ya geldik işte, böyle oturuyoruz. Böyle. Böyle de kaldır. Canım kardeşim. Allah! <laughs> Götüm acıyordu da. İyi oldu bu. Annemler de öbür taraftan inmezse ben de bir şey bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum.
Buradan şöyle bir patika yol var herhalde. Burayı yılanlar mı kazmış? Annemler şok oluyormuş. Biz yokuz. Çantalarını da aldık. Aa, arabanın anahtarı buradaysa aslında kaçabilirdik.
Babamda da. Babamda. Annemler inşallah inmemiştir.
Ay çok güzel gözüküyor şurası. Dikkat et kayma.
Ana ben.
Şimdi şurada biri yaşamış ya da hala yaşıyor mu bilmiyorum. Ama ev yapmış kendine burada yaşamak için şöyle. O kadar garip ki. Şöyle kendine korkuluk yapmış. Burada sandalyesi var, kapı var.
Geldim geldim ya.
Yani belki bir dizi için falandır ya da film için ama ondan sonra da öyle olsa
Kimin bu? Kimi koymuş lan?
herhalde yaşıyor burada hala. Yok, yaşamıyor bence, pas sokmuş çünkü onlar.
Biliyorsunuz değil mi?
Biliyoruz. Ev çok garip değil miydi?
Evet.
Bayağı garipti.
Sen öyle bir yerde yaşamak ister miydin?
Ya ben yaşamak istemezdim. Konforsuz.
Hı.
Aslında her şey var pratik ama konforsuz. Bir de gece üşürüm ben.
<laughs> Senin bu üşümeyi ne yapacağız?
Ama garip yani. Eğer orada biri yaşıyorsa, hani günübirlik gelse aslında çok güzel.
Terledim.
Ama birinin yaşaması için garip bir yer. Almak istiyor belki. Allah Allah. Şu dağ bizim olsa ne olacak?
Bir tane otel dikelim Destina buraya.
Bir tane dağımız olsun ya, ne olacak?
Ha, otel dikelim buraya, otel.
Evet.
Heh. Hatta tut. Böyle tutacaksın yahu. Böyle fırlatacaksın.
Çek. Kellesini çeker gibi.
Heh, evet.
<laughs> Uçtu.
Hadi.
Burası kent ormanından daha güzel ha. Değil mi? Daha boş.
Ya.
Hayvan yesin, bırak.
Anne ben de hayvanım.
Babam benim poğaçamı mı yedirdi hayvana?
Hı?
Ben de hayvan.
Yedirdi.
Evet.
Kanguru. Kanguru.
Vah vah.
Susamıştır bence o bir de o biraz da
Vah vah.
Bir de verelim su.
Vah.
şunda.
Sen de.
<laughs>
O çok mantıklı bu arada, onda versek ya.
İşte annem benim poğaçama kıyarlar ama annem saklama kabına kıyamaz.
Allah nasip ederse.
Biri kurt olsun. Biri de kangal olsun. Bu da şey demiş.
Şimdi seni yiyeceğim ha. Kucaklayıp götüreceğim.
Onu yenilemiş bence.
Oh yeah.
Biraz önce yoktu. Yok belki de geçmemişizdir de.
Hatırlamıyorum.
Bence de. Hayır şuradan gittik ya direkt.
Karavan çok iyiymiş bu arada.
Hayır ya, yandan iner.
Diğer taraftan da yine
Şöyle upuzun bir tane ses geliyor. Ne sesi bilmiyoruz. Şurada bir çıkış vardı. Oraya gitmek istedik ama kapalı. Şimdi Berke nereden çıkış var diye soruyor. Kamerada. Şunu biri sandım ve çok korktum. Şurada var bir tane biri. Gösteririm şimdi izletince.
Hoşuma gitti.
Direkt girebilirsin yani. Alsancak'ın sonunda var.
Buraya falan niye bırakmıyor? Bu adamlar gibi.
Yani bırakırsan da çekebiliyorlar.
Ben her geldiğimde deneyip, beceremeyip, sinirlenip peçete katlama taktiği yapmamla ünlüyüm.
Kitap aldık.
Test kitabını ben aldım. Diğerlerini onlar aldı. Eğer hedefleriniz varsa hayat çok zor. Keşke ben de boş beleş bir insan olsaydım. Keşke. Kürk Mantolu Madonna Tiyatrosu vardı. Oraya gittik. Zaten çektim. Güzeldi bence. Kitabıyla uyumluydu ama sanki bazı noktaları tam yediremediler gibi geldi böyle. Ee, yeteneklilerdi. Güzeldi bence. Tatlı ve samimilerdi. Sonunu bence bayağı iyi yaptılar. Bağladılar falan.
Ya güzeldi, biraz kısa gibiydi sonuçta kitabı okumuş olduğum için bana eksik yerleri var gibi geldi. Bazı parçaları şey yani böyle hikayeyi anlaşılmayacak hale getirecek gibi değildi ama eğlenceliydi. Benim kitapla ayrı bir bağım olduğu için de zaten izlerken yer yer gözlerimde oldu. Yani okuyup sevdiğim de bir kitap. Ben o kitabı iki günde falan bitirdim. Ben zaten kitap çok okumadığımı düşünürse iki günde bir de böyle hırsla hani bir sonraki satırı merak ederek okuduğum belki tek kitap bile olabilir yani. Çok az okuyorum ya ben.
Ben de bir gece değil mi? Gündüz başlayıp gece hiç uyumadan bitirmiştim galiba ben de. Çünkü sürükleyici bir kitap.
Güzeldi ya.
Ee, ama yani tiyatrosu mu kitabı mı? Yani bence kitabı çok daha güzel.
Tabii kitabı daha güzel. Sonuçta tiyatroda kendi süreleri içinde, kendi imkanlarıyla yapabildiklerini yapıyorlar.
Evet.
Sen kitabı okurken yani bütün sokakları dolduruyorsun, düşünüyorsun. Ama yani baktığın zaman onlar ufak bir sahneye bir iki koltuk ve şey atabiliyorlar.
Evet, yani biraz yavaş ilerledi tiyatro ama hani güzeldi yani böyle aşırı hızlı akıcı bir şey değildi.
Çok doğal. Zaten kitap da inanılmaz aşırı akıcı bir şey değil.
Yani evet ama hani kitabın heyecanı daha sürükleyici.